Pir Mehmet Hayati Halveti dergahındayız, türbesindeyiz. Balkanlarda çok sayıda tekke ve türbe mevcut. Hala da aktif olaraktan birçoğu faaliyetlerine devam ediyor. Niye bu kadar çok var tekke ve türbeler? Çünkü İslam fetihleriyle birlikte 3 kıtada faaliyet gösteren tekkeler kurulmuş, çok sayıda tekke ve türbe hizmete girmiştir. Bunlar müstakil bir kurum olarak hizmet veriyorlardı ve içerisinde bir külliye barındırılıyordu. Yani sohbet, ibadet, muhabbet, hatta burada topraklar üzerinde üretim bile vardı. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Osmanlı dönemi tekkeleriyle ilgili olaraktan buralar arazideki üretimle desteklenir. Vakıflar, zengin vakıflar tarafından da destek verilir. Odalar, mescit, hamam, değirmenhane, mutfak, misafirhane, kütüphane gibi birimleri bulunmakta. Kısaca diyebiliriz ki Balkanlarda İslamiyet bu tekke ve türbeler eliyle yayılmıştır. Bu gösterdiğimiz türbe Pir Mehmet Hayati Hazretleri Buhara'da doğmuştur. Eğitim Edirne'de devam etmiştir. Sonra Kırçova'ya gelmiş ve en son durağı da Ohri olmuştur. 1766 yılında vefat eden Pir Mehmet Hayati Hazretleri tekkenin yanındaki türbede yatmaktadır.